Şimdi nehrin kenarındaki yürüyüşümü bitirdim. Arkadan belki görüyor musunuz bilmiyorum ama parlamento binasına çıkan askerler vardı. Şimdi şu an tam olarak parlamento binasının yanındayız. Yürüyüş yaptım, biraz iyi geldi. Şimdi bir markete uğrayacağım yüksek ihtimalle. Ablam sipariş verdi. Onları alacağım. Yoruldum, oradan koşarak çıktım merdivenlerden çünkü. O kadar güzel ki. Daha kalabalık olacağını düşündüm. Ama o kadar kalabalık değildi. Tam tersi böyle hani çok boş görebiliyorsunuz zaten. Bilmiyorum neden böyle ama. Şimdi evimizin yolunu tutalım. yüz yirminci yıl olması sebebiyle bu geçitleri her yerde görebilirsiniz şu an Budapeşte'de de. <laughs> Arkadaşlar içime Duygu Özaslan kaçtı. Sunny side up. Şu an Lions Locker diye bir e, mekana geldik. Kahvaltıları güzelmiş, ablam buldu. Bakalım deneyeceğiz. Ana şu an videoyu alıyor. <laughs> Çok güzel görünüyor her şey.
Ben çırpılmış yumurta aldım. Ee, sosisli olandan. Ablam Macar neydi? Hungarian ha, tamamdır.
Krepi.
Ondan aldı. Latte ve limonata aldık. Ablam pineapple'lı aldı. Ondan sonra bakalım nasıl olacak. Değişik bir seçim kendisi yaptı. <laughs> Biz Bazilikanın oraya yine geldik. O kadar güzel bir açısı var ki insanlar hep şu önde duruyor. Ama asıl fotoğraf çekme yanı arkada bence. Kesinlikle bizim şey gibi, Galata Kulesi gibi değil mi abla? Galata Kulesi'nin arka tarafından görünen bir yeri var ya. Onu bulduk galiba. Durun hemen şuraya telefonumu koyacağım. Sizi bir şöyle koysam. Saygısızlık olmaz bence, statü sonuçta. Hemen bir look check yapalım. Arkadan insanlar geliyor, yapamıyorum. Utandım. Dik durmanız lazım. Burada küçük senin statü olarak kullanacağım. Hemen bir look check. Abla aşağı indir biraz. Aşağı aşağı aşağı. Heh. Arkadaşlar böyle oldum. <laughs> Bu kadardı. Zincir Köprü'ye geldik. Meşhur. Gerçekten çok güzel görünüyor yani. Ben buranın gece ışıklarla nasıl görüneceğini hayal dahi edemiyorum. Ama sanırım yapım var ve kapalı diye gördüm.
Tam ortadan fotoğrafını çekelim.
Yani evet, max yapabileceğim şey ortadan fotoğrafını çekmek olacak. Bu da beni biraz üzer. Üzdü keza. Arkadaşlar şu an otobüse bindik. Budapest Go uygulaması var. Ondan yapabiliyorsunuz. Şu an Zincir Köprü'nün üzerinden geçiyoruz hatta. Biraz çekeceğim.
Au retour, on prendra le même bus. On s'arrêtera là-bas. Et après, on prendra le tram. Ça quand même. Parce que nous, on vient de là-bas, le mont là-bas.
Sonunda şu diğer tarafa geldik. Sonunda köprünün diğer tarafına geçtik. Buda Kalesi. Arkadaşlar şimdi Buda Kalesi'nin fünikülerine bineceğiz. Ee, full price yani bir kişi başına tek e, şey dört bin haf. dört bin hafta yaklaşık ne kadar tekabül ediyor abla?
Well, I'll just wait on my baby. I'm sure she'll be here soon. I've been sitting right here since yesterday afternoon. And I No, she thinks I'm crazy, but it's just what I do when you fall so in love that you start to lose your mind. Oh, baby, you drive me crazy. I just can't handle it.
Arkadaşlar zaten videonun başında Budapeşte'nin iki tane aslında bölümünün bulunduğunu söylemiştim. Tuna Nehri'nin bunu ayırdığını. Biz şu an Buda tarafına geçtik. Peşte tarafındaydı kaldığımız yer, işte gezdiğimiz yerler ama artık Buda tarafına geçtik. Ve asıl manzarayı göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar Buda Kalesi'nde böyle su var. Su doldurup içiliyormuş ama bakalım yani göreceğiz dolduruluyor mu, içiliyor mu? Anlarız yani. Abi sen doldursana. Çekeyim videoyu seni o arada.
六号、七号、八号车子上来。
Geç bakalım. Musluk onun devreye girişi. Kapat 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 kapat. Heh. İnsanlar foşur foşur kullanıyor.
Aa, zaten bitti.
Anladığım kadarıyla bir teyze bir amca. <gasps> Ne dedi ya? You're lovely. Hani mi dedi? Öyle bir şey dedi. <laughs> Ay nasıl mutlu oldum. Bir tane teyze diyor ki o da çok British var burada. Fark ettin mi? Çok British vardı. Göbekli hani heykelle fotoğraf çektiğimiz teyze de British'ti. Şey bir tane teyze dedi ki hem de topuklular üstünde dedi böyle. <laughs> Dedim teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi Balıkçı Tabyası denen, Türkçe öyle çevrilen yere gidiyoruz. Ünlü orası da. O kadar çok yer var ki Macaristan'da. Hangisine gideceğimizi şaşırdık bence. Oraya buraya şuraya derken gerçekten hepsi güzel yerler yani. Bir yere gidiyorsunuz güzel. Mesela bu Buda Kalesi çok kalabalıktı gerçekten. Ama şuralar falan bomboş hani. Çok güzel. Ne bileyim herhalde vizeli olduğu için Türkiye'den o kadar akın etmiyor. Mesela ben Makedonya'ya giderken gittiğimde ya da Gürcistan'a akın akın oluyorduk. Burada yine biraz varız ama o kadar yokuz. <laughs> Her masada olduğu gibi. Arkadaşlar yürüyoruz ama yolumuz nasıl güzel. Her yer rengarenk. Şey ne kadar güzel değil mi abla?
<laughs> Daha merdivene çıkacağız, dur. Gel karşıya geçelim. Bayıldım şuraya. Hops. Şu çatıdakiler ne acaba arkadaşlar? Bilen söylesin. Arkadaşlar şurada bir oturma yeri var. Biz onun çaprazındakindeyiz. <laughs> Acaba kimin yüzünden? Şakası bir yana çok güzel bir yoldayız arkadaşlar. Bakın şu yolun sonu buraya çıkıyor. Ben size şöyle göstereyim.
Yol güzel, yolun sonunda olacak da güzel inşallah.
Olsun, en azından bekliyoruz. Durduk. Saçım çözülmüş bu arada. Saçımın hepsini örmüştüm bugün tek tek. Bazıları çözülmüş.
Nazar nazar.
Bence de nazara gelmiş olabilirim çünkü gerçekten güzel olmuştum. Makyaj falan zaten no. Ay canım. Dırım dım dım dırırım dım dım. Çizgi filmlerden çıkma bir yere gidiyormuşuz gibi geliyor. <laughs> Güzel.
I guess I knew this would happen to you. Inside I did, but I refused to know the truth. I'm heading back inside to sit at home with you. I think I know what's wrong. My friends put on their bravest face, their tails between their legs, something's out of place. I bet their mothers let them know what I'm about to face. Keep your mouth zipped, son.
Hemen geldim.
Nereden alabiliriz ya?
Şuraya kahve fiyatlarının dönüşümünü yazacağım.
Nescafe makinesi alırsak iyi olur.
Ne var ne yok. Ay latte.
Zaten burada yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Nescafe makinesi.
Anlamıyorum ki İngilizce. Laktozsuz bir şey de. Çikolatalı bir şey olur mu? Renginden dolayı öyle düşünüyorum ama. Bak burada var. Flat white var. Latte var.
Şeyler bulabiliriz.
Americano var. Fiyatlarını buraya dört yüz. Aa çok uygun geliyor çevirince. Türk lirasına. Ben buradan bir şeyler alayım.
Sen sonra bunlar yok.
Aynen.
Bizde.
Dur bakayım. Peynir fiyatları. Arkadaşlar gayet. Aa, çok güzel şeyler var. Yaşayanlar için çok kolay çözümlerin olduğu bir market. Ben çok sevdim bu işi. Susadık susadık. Çikolatamı aldım enişte. Zaten evde kaç paket almamışım gibi. Şunun fiyatını dönüştürüp yazarım.
Baby, I've been there before. I was at the point where all I really wanted was someone, and I'm still hanging on. I was at the end of every tether, waiting for what once was.
Yeniden selam. Bugünün üçüncü kombini arkadaşlar. Gerçekten üçüncü kombin. Değiştirmelere doyamadık. <laughs> Şöyle ki şimdi bir iPhone bakıyoruz ablamla. Yani şartlara bağlı olarak. Ablam bir de Mac bakıyor galiba anladığım kadarıyla. Ay çok parladım. Şu an evet yani çünkü fiyatlar biraz Euro yirmi sekiz olduğu için son zamanlarda. Biz geldiğimiz günden bir gün önce oldu işte yaşananlar yaşandı. Birkaç gün önce. Öyle olunca maalesef evdeki hesap çarşıya uymadı. Biz alırız diye düşünüyorduk. Ama bak Kos burada. Arkadaşlar arkamızda Las Vegas kasino var. Cidden her yeri kapalı, bakın görebiliyorsunuz şurada. Camı mamı hiçbir şey yok. Kapatmışlar yani. Hani derler ya kasinolar ve A V M'ler birbirlerine çok benzer diye. Gerçekten benziyor. Uhu.
Baby, I've been there before. I was at the point where all I
Biletleri aldık. üç bin dokuz yüz, üç bin dokuz yüz daha yedi bin sekiz yüz forint tuttu. Bindik. Bakalım biraz yukarıdan görelim. Gerçek aşkoların yeri zirvedir. <laughs> Arkadaşlar şu an tepede asılı kaldığımız kısımdayız. Bazilika'yı en güzel bir noktadan görüyorsunuz. Bayıldım. <laughs>
Really wanted was someone, and now I'm still hanging on.
İki tane dört peynirli ay iki tane diyorum. Dört peynirli pizza söyleyip ikiye böldürdük. Şöyle bir yerdeyiz. Çok tatlı bir mekan. Şu çaprazımızda da İstanbul kebapçısı var. <laughs> Uzaklaşamıyoruz daha fazla.
Was it the end of every tether, waiting for what once was? Waiting for my love.
Hey, parlamento binasını bir de gece görelim. Sabah gösterdim bir de gece. Vlogception. <laughs> İçimde şey çalıyor. Shrek'te vardı ya, e, Peri annenin söylediği. O benim dünyam. Onunla nefes alan ve onunla yaşayan. Öylesine, öylesine güçlü, öylesine benim olan. O benim dünyam. <laughs> Arkadaşlar burası çok güzel. Keşke olsanız da görseniz ya şu güzelliği. Arkadaşlar şimdi biz evimize doğru pıtı pıtı dönüyoruz. Artık. Ablam diyor ki kimseler yok burada. E tabii ki yok. İnsanlar evlerine kaçtılar ya da eğleniyorlar. Işık buldum hemen altına doğru. Benim de ablam. Onu sağ salim evimize götürüyor. Bizim ev şu aradan girince şimdi yeşil ışığın yanmasını bekliyoruz. İlk defa, İlk defa korna sesi duyduk caddede. Harbiden. Şimdi evimize gideceğiz. İnşallah hayırlısıyla. Biraz yorulduk. otuz bin adım atmışım bugün. Güzel adımlar ama hiç aslında esniyorum ama yorgun hissetmiyorum. altıda uyandığım için yorgunum. Gece de geç yatmıştım zaten. O yüzden ikinci günde aslında bitiriyoruz yavaştan. Şimdi ablamla evde dizi film falan açacağız. Hadi gidelim.
Ablası bile yirmi altı bin adım atmış. yirmi altı bin yüz.
Ben sabah yürüyüşe çıktım ya, ondan fena fazla atmışım. Yoksa o kadar fazla atmadım. İşte böyle şu an yeşil ışıktan geçiyoruz.
Çok cozy'yiz.
Sonra evimiz için ya rahat be abla. Yani soluna sana gidiyoruz.
Turuncu ceketimle parlıyorum ışık.
Herkes sokakta. Aynen şey gibisin, reflektör.
Merhaba.
<laughs> Merhaba, dur dur. Eve gel. Yukarı çıkacağız. Kaçtım.